Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünler çekmek istedim. sekiz Temmuz Cuma ve aktüel ürünler günü. Bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Bu arada cumanız da mübarek olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle e, Morella markasının baskılı çift kişilik pike takımı var arkadaşlar. Böyle meyveli, bu şu anda limonlu oluyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. E, bunun fiyatı ne kadarmış? yetmiş beş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle e, bakalım farklı bir rengi var mı? Yokmuş, tek e, renk. Burada ise şöyle tek kişilik var arkadaşlar. E, bu da Morella markasının baskılı tek kişilik e, pike takımı var. E, bunun da fiyatı ne kadarmış? E, altmış lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle e, gerçekten de güzel, modelleri de gayet güzel arkadaşlar. E, burada ise tek kişilik nevresim takımı var arkadaşlar. Onu da böyle sizlere göstermek istiyorum. Bu da çilek desenli. Ee, bunun da fiyatı yüz otuz dokuz lira, bilginiz olsun. Böyle ee, güzel gayet. Şöyle bunları yerine koyalım. Evet, burada ise şöyle e, dörtlü keçe Amerikan servisleri var arkadaşlar. E, onları da sizlere göstermek istiyorum. Evet, e, bunların fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle dörtlü olarak e, satılıyor. Şöyle göstereyim sizlere modellerini de. Bunlar gerçekten de güzelmiş. E, keçeler şöyle avokado desenlisi var. E, bütün modellerini göstermek istiyorum. Şöyle bir de bu modeli kaldı arkadaşlar. Bunlar e, dediğim gibi fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise Morilena e, şey masa örtüsü geliyor arkadaşlar. Bu da meyve desenli. E, bu da gayet güzel. E, fiyatı ise altmış dokuz lira. Ebatı ise yüz kırka yüz seksen santim çapında arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise e, kanyalık tencereleri var. Onlar da şöyle yirmi iki santim çapında. Kapakları da camlı oluyor. Şöyle alt tabanını da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle e, bunlar yirmi iki santim çapında arkadaşlar. Bir de böyle iki rengi var. Şöyle iki rengini de göstermek istiyorum sizlere. Evet, böyle.
E, bunlar dediğim gibi yüz dokuz lira bir fiyat var. Evet, burada ise şöyle Modelina e, paspaslar var arkadaşlar. Bunlar da e, şöyle göstereyim sizlere. Bu da gerçekten de güzelmiş. Büyük, gayet e, büyük. Bir de böyle küçük bir parçası var. E, bunlar fiyatları ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Bunlar ananaslı oluyor. Ananas şekli. E, gerçekten de güzel. Şöyle uzaktan göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle çarşaf setleri var. E, çift kişilik. Bunların ebatları yüz altmışa iki yüz santimlik. Böyle iki rengi var. Bir mor, bir de böyle yeşilimsi. Fiyatları ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise sırt çantaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Böyle e, siyah renkte. Burada ise portföy e, çantalar var arkadaşlar. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Böyle iki rengi var. Onları da şöyle göstereyim sizlere. E, bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. E, böyle tek fermuarlı. Bunlar da gerçekten de güzelmiş. E, bunları yerine katıp başka e, şöyle burada ise şöyle ikili takımlar var arkadaşlar. E, bunlar da erkek çocukları için Spider-Man takımları var. E, bunlar kaç yaş oluyor bir bakalım. Bir de böyle e, farklı olanı. Evet, burada ise şöyle kız çocukları için de var arkadaşlar. E, fiyatları ise altmış dokuz lira. Böyle e, şort, bir de tişörtü var arkadaşlar. E, bir de erkek çocukları için ise Spider-Man var. yedi sekiz ve beş altı yaş var. E, bunların da aynı şekilde fiyatları elli dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bana göre yok ki beş altı.
Evet arkadaşlar, Tofi markasının erkek baskılı atletleri var. Bunlar gri renkte X large'ları var arkadaşlar. E, bakalım başka e, hangi renkleri var. Beden large var arkadaşlar. Bir de böyle medium, bu da e, daha koyu bir gri var. E, fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, burada ise şöyle göstereyim size. Fırın eldivenleri var. E, onu da şöyle bir çıkarıp göstermek istiyorum sizlere. E, fiyatları ise on beş lira. Evet, bakalım nereden açılıyor.
Boşa gidecek.
Evet arkadaşlar, şöyle renkleri var. Bunlar bu hafta meyve desenliler. Ee, şöyle böyle çilek, çilekli arkadaşlar. Bir de böyle farklı olanlar da var. Gerçekten de güzelmiş arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim sizlere. E, fiyatları da dediğim gibi on beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da limon desenli. Ee, burada ise şöyle göstereyim. Burada ise e, şöyle çift kişilik çarşaf var. Pardon, tek kişilik. E, bunların fiyatları ise kırk dokuz lira arkadaşlar. Bunlar da yüze iki yüz santim çapında. Bir de böyle pembe rengi var. Böyle iki rengi gelmiş zaten. İkisi işte fiyatları kırk dokuz lira. İp askılı şort takımları var. Ee, böyle bunlar da kiraz desenli. Şöyle göstereyim. Bunun bedeni ise medium. E, fiyatları ise altmış dokuz lira. Evet, burada ise şöyle e, kumtel fritöz var arkadaşlar. E, bu da bin beş yüz voltluk. Fiyat ise bin üç yüz doksan dokuz lira. Bilginiz olsun. Şöyle e, bir fritöz. Burada ise lahana bebek var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, evet, böyle iki modeli var. Bunların fiyatları ise altmış dokuz lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle temizlik seti var. E, Casilda Home markasının. E, bunun fiyatı arkadaşlar altmış lira, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle Zambak markasının e, klozet fırça takımı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. E, bunun da fiyatı on bir lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise e, hangi ürünü alırsan al, e, yirmi lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar altı, şöyle göstereyim. E, bir de böyle büyük tabaklar var arkadaşlar. E, bakalım bir de böyle e, bir tane de böyle bulaşık kurutucusu var arkadaşlar. Ee, burada ise şöyle kayıklar var. Burada ise şöyle büyük bir leğen var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Burada ise şöyle e, kapaklı. Evet, burada e, bunu da bir bakalım. E, bunun fiyatı galiba değişiyor arkadaşlar. yirmi lira değilmiş. Onu da bakacağım ne kadarmış. Evet, burada ise böyle saklama kapları var. Dörtlü olarak. Bunların da fiyatları aynı şekilde yirmi lira arkadaşlar. Burada ise şöyle sepet var pembe renkte. Ee, bunların da aynı şekilde yirmi lira.
Evet, burada ise şöyle kapaklı e, saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da e, yirmi. Şöyle göstereyim sizlere, böyle küçük oluyor bunlar. E, ben daha büyük e, biliyordum. Şöyle küçüklermiş. Bunlar da aynı şekilde yirmi lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle termos musluk var arkadaşlar. Bu altmış litrelik, e, fiyatı ise üç yüz altmış dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle büyük boy bir termos var. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar da tek fiyat, e, fırça çeşitleri, bir de e, saplı fırça çeşitleri var arkadaşlar. Ee, bunun fiyatına bakalım. Fiyat yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle fırçayla küreği bir de böyle göstereyim sizlere. Bunlar da kürekleri oluyor. Çıkarabilirsem e, sizlere göstermek de istiyorum. Sizlere de fikir olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle set halinde e, fiyatı ise yirmi lira, yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bir diğer ürün ise şöyle e, minderler var arkadaşlar. Sandalye minderleri şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların fiyatları on beş lira arkadaşlar. Böyle tek desenli, gerçekten de güzelmiş. Pofuduk pofuduk arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle erkekler için Gezer markasının, pardon Gezer değilmiş, S M markasına şöyle erkekler için terlikleri var. E, fiyatları elli lira arkadaşlar. Böyle tek modelleri var. E, renk olarak da tek renk arkadaşlar. Burada ise bayanlar için S M markasının şöyle terlikleri var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları altmış lira. Evet, şöyle farklı bir modeli daha var. Onu da bir göstereyim sizlere. E, bunlar da gerçekten de güzelmiş. Bir de hafif arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle göstereyim sizlere.
Ya var ama.
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim. Ee, Lav markasının dondurmalık kaseleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar gerçekten de güzel. Lav markasının üçlü misket olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Evet. Ee, bir diğer ürün ise şöyle meşrub, e, Lake markasının meşrubat bardakları var. Bunlar beş yüz on cc çapında. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, burada ise şöyle farklı rengi var. Çilek desenli. Bunlar gerçekten de güzel arkadaşlar. Böyle büyük bardak e, sevenler için bence çok güzel.
Evet, burada ise şöyle farklı karpuz, bu hafta kompenti e, meyve arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle e, derin kaseler var. Bunlar da şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten de çok güzel. Fiyatları ise altı lira elli kuruş. E, bunlar tek renk gelmiş zaten. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle süzgeçli badya var arkadaşlar. E, bu da iki rengi var. E, bir beyaz rengi, bir de böyle pembe rengi, pudra pembesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. E, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, altı litrelik badyalar. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. E, böyle kahve yanı sunum tepsisi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzel. Fiyatları ise on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle farklı desenleri de var tabii ki. Şöyle desenlerini göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle farklı farklı desenler var gerçekten de. Kaktüslü, e, bir de böyle hepsini göstereyim sizlere arkadaşlar. Sizlere de gerçekten de e, güzeller. Sizlere de fikir olmuş olur arkadaşlar. Böyle hepsini gösterdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatları on lira. E, burada ise şöyle patates dilimleyicileri var. Hamur bir de patates için de kullanılır arkadaşlar. Ee, bunlar da fiyatları yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle iki renkleri var zaten. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar gerçekten de güzelmiş. Evet, burada ise şöyle dikdörtgen borcam var. Bunlar da iki beş yüz cc çapında arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da şöyle açıp bir göstereyim sizlere. Evet, böyle arkadaşlar. Gerçekten de güzelmiş. Bu dikdörtgen borcam e, Paşa Bahçe'nin borcamı. Şimdi bunu yerine katayım arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle meyve desenli kokulu defterler var. E, bu şeftali kokuyor galiba. Bu da elma. Bu da kavun arkadaşlar. Fiyatları on bir lira elli kuruş. Burada ise şöyle buzluk aküsü var arkadaşlar. Büyük boy e, buzluk aküsü. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş e, fiyatı. Şöyle bunlar ise bakalım neymiş. Evet. E, bunlar da karma hikaye kitapları var arkadaşlar. E, fiyatları ise dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle not defterleri var. Şöyle göstereyim bunlar da. E, Not, e, not defterleri fiyatları sekiz lira elli kuruş. Etkinlik var arkadaşlar. Bunlar da şöyle hikaye, kırmızı başlıklı kız etkinlikleri. E, bunlar hikaye defterleri de olarak geçiyor. Fiyatları on iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, uyku masal serisi varmış. Bir de böyle etkinlik, şöyle bu etkinlik oluyormuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, evet. Bunlar da dediğim gibi fiyatları on iki lira elli kuruş. Burada ise kesilebilen e, oyuncaklar var. E, şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle farklı meyveler var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Tahtasıymış, bıçağı. Bunlar da yirmi yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle kalemlikler var. Böyle şeffaf. Bunlar da gerçekten de güzel. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Burada ise şöyle kumbaralar var. Bunlar açılıyor galiba. Fiyatlar on dokuz lira elli kuruş. Burada ise yüz puzzle'lar var arkadaşlar. Bunlar da fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Böyle şirinler de var tabii ki. Böyle çeşit çeşit arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. Burada ise şöyle kahve yanı su bardakları var. Ee, onlar da altılı olarak. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş arkadaşlar. Ee, altılı olarak böyle e, fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Evet, burada ise şöyle Lav markasının şöyle derin sosluk ve reçellikler var. Şöyle küçük oluyor arkadaşlar bunlar. Ee, altılı olarak fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Şöyle küçük e, lav bardakları, pardon e, kaseler, reçellik. Burada ise şöyle köpükler var arkadaşlar. Fiyatı altı lira elli kuruş. Emaye kaseler var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, bunlar böyle e, renkleri de var tabii ki. Şöyle kırmızı rengi, bir de böyle yeşil rengi var arkadaşlar. on altı santim çapında. Fiyatları ise e, on altı pardon fiyat otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle çıkarayım. Evet arkadaşlar, böyle kırmızı gerçekten de güzelmiş. E, emaye kaseler. Ee, burada ise şöyle meyve desenli piketli bardaklar var. Ee, bunlar da fiyatları beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Ee, burada ise şöyle mataralar var arkadaşlar. Bunlar cam oluyor. Ee, bunların da fiyatları otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle farklı renkleri de var tabii ki. Turuncu var, mavi var, siyah var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise iş makineleri var arkadaşlar. Bunlar e, şehir taşıyıcısı var. Şu göstereyim sizlere. Evet, bunların fiyatları altmış beş lira ve iş makineleri var. Ee, böyle kamyon e, şeyler böyle göstereyim sizlere. Bu da itfaiye arabası galiba. E, fiyatları ise on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle meşrubat. E, burada ise şöyle, evet, göstermeyi unutmuştum arkadaşlar. Böyle bardaklar var. Bunlar da gerçekten de çok büyük. E, üç yüz yirmi beş cc çapında, fiyatı ise kırk dokuz lira arkadaşlar. Bunu da açıp sizlere bir göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle büyük kupa bardaklar var. Bunlar gerçekten de çok büyük. Böyle iç hacmi. E, fiyatları ise kırk dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle Fakir markasının dik süpürgesi var arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı dört yüz elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle göstereyim sizlere. Burada ise Borena markasının şöyle emaye tencere, kızartma tenceresi var. E, fiyatları ne kadarmış? yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim, böyle içindeki sepet, bir de böyle emaye tenceresi arkadaşlar. Kapağı da cam. Şöyle göstereyim sizlere. E, fiyatı da dediğim gibi yüz elli lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Bone, e, Bonera markasının şöyle kavurma tenceresi var. E, bu da otuz santim çapında. E, fiyatı ise yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle sizlere bir göstereyim. E, modelinde emaye oluyor arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Bunların emaye e, kavurma tenceresi. E, kapağı da cam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı da dediğim gibi yüz elli lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.